Selamünaleyküm canlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili önemli gelişmelere geçmeden önce açmış olduğum canlı yayınlar olsun, paylaşmış olduğum videolar olsun, TikTok, YouTube demeden bana olan desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Diğer sosyal medya hesaplarımdan olsun, YouTube videolarının yorumlarında olsun, Dawning Star serisinin ve Abyss serisinin ne zaman geleceğini soran birçok abonem vardı. Sizler için bu serileri araştırdım ve çok önemli bilgilere ulaştım. Özellikle Abyss serisiyle ilgili. Abyss serisini ve Dawning Star serisini yakın zamanda Mobile Legends oyunu getirmeyi planlıyor. Bu iki seriden birisi oyunumuza ara etkinlik olarak gelecek. Yani çok uzun süreli bir etkinlik olmayacak. Dawning Star serisinin tam olması ve bu seriyle ilgili yenilikler olmayacağından dolayı Dawning Star serisinin ara etkinlik olarak geleceğini düşünüyorum. Dawning Star serisini merak eden arkadaşlar YouTube'a Osman Bülbül MLBB Dawning Star yazıp aratarak geçmişte bütün kostümleri aldığım videoya ulaşabilir. Abyss serisiyle ilgili önemli gelişmeler var. Bu yüzden Abyss serisi yeniden oyunumuza geldiğinde uzun süreli bir etkinlik olacak. Ve biliyorsunuz bu serinin bir kahraman eksiği var. Bu seriye yeni eklenecek kahraman da tank kahramanı olacaktı. Hatta eskiden paylaşılan verilere baktığımız zaman Dawning Star ekibinin bir toplantı odasında toplanıp Abyss serisi tarafından gelecek olan yeni bir tehlikeye karşı toplantı yaptığını görüyorduk. Ve Abyss serisiyle birlikte gelecek olan yeni tehlikeye baktığımız zaman Atlas kahramanıyla bayağı bir uyuşturmuştuk ki zaten öyle. Atlas kahramanın Abyss serisine eklenme ihtimali varken forum sitelerinde çok önemli bir bilgiye ulaştım. Abyss serisine Barats kahramanı tank olarak eklenebilirmiş bu kostümüyle birlikte. Bu kostümde geçtiğimiz haftalarda anketini kazanan kostüm. Kostümün renk tonlamasına baktığımız zaman ve Mobile Legends oyununun kostüm için bir emoji çıkartmasından dolayı forum sitelerinde Barats kahramanının ekranda görmüş olduğunuz bu kostümünün Abyss serisine eklenme ihtimalinin çok yüksek olduğu konuşuluyor. Yakın zamanda Abyss serisine eklenen yeni kahraman ve kostümün Barats mı olacağını yoksa Atlas mı olacağını hep birlikte görüp öğreneceğiz. Abyss serisi oyunumuza geldiğinde seriye eklenecek yeni tank kahramanıyla birlikte gelecek. Hatta o seriye eklenen kahramanın indirimli satışı olacak. Biliyorsunuz Abyss serisi olsun, Dawning Star serisi olsun, bu serideki kostümleri almak 1700 puan oluyor ve indirimle birlikte serilerin içerisinden bir kostümü 1200 puan alabiliyorduk. İşte bu yüzden Abyss serisine eklenecek yeni kahraman kostümünün 1700 puan değil de indirimle birlikte 1200 puan olacağı ile ilgili form sitelerinde bilgiler mevcut. Ama yemişim bilgisini. Bu elmas zamlarından sonra 1700 puan yerine 1200 puana inse ne olur, inmese ne olur? Sen ne yapıyorsun Mobile Legends? Senin kitlen genellikle öğrenci kitlesi, doktor, mühendis kitlesi değil kardeşim. Bu elmas fiyatları ne böyle? Bu zam ne böyle? Sanki 5 yılın zammını geçirdin abi ya. Biz zaten zamların kol gibi girmesine alışmıştık da Mobile Legends'a böyle bir şey yoktu. Sen de buraya ayak uydurdun, kol gibi bize geçirdin Mobile Legends. Umarım bu zamları telafi edecek bir şeyler yaparsın. Yoksa devletin emeklilere zam verme işinden sonra Emeklerin devlete yaptığını Mobile Legends oynayan o genç kitle de sana yapar. Bir bakarsın oranlarda düşüş var. Kendine gel. Abyss serisi ve Dawning Star serisi ile ilgili vereceğim bilgiler bu şekildeydi. Form sitelerindeki bilgiler dışında Mobile Legends oyununun resmi bilgileri ve kesin tarih bilgilerine ulaşır ulaşmaz sizlerle paylaşacağım. Mobile Legends oyunu yeni bir etkinlikle daha karşımıza çıkmaya hazırlanıyor. Bu etkinliği birçok isimde duydunuz. Sürpriz kutu, yeni yıl kutusu, yaz kutusu, kış kutusu, o kutusu, bu kutusu. Yeni adıysa yıl dönümü kutusu olacak, isminden de anlaşıldığı üzere. Mobile Legends oyununun resmi bir açıklaması yok ama form sitelerinde bu etkinliğin geleceğine dair çok büyük söylentiler var. Bu etkinlikte sol taraftaki normal kutuda 1x, 5x çekilişler yaparak normal, elit, spesyal kostümleri alabiliyorsunuz. Sağ taraftaki gelişmiş kutuda 1x, 5x çekilişler yaparak normal, elit, spesyal, epik, çark epik, kolektör kostümleri çıkartma şansınız oluyordu. Ve şöyle bir özelliği de vardı. Sürekli bizde olan kostümleri attığı için bizde olan kostümler sonsuzluk taşına dönüşüyordu ve sonsuzluk mağazasından puanınızın yettiği istediği kostümü alabiliyordunuz. Benim size tavsiyem bu etkinliğe para gömmeyin. Ne mi yapın? Geçmiş yıllarda olduğu gibi yeni gelecek olan etkinlikte de Mobile Legends oyunu bizlere premium tedarik getirecek. Premium tedarikte oyuna giriş yapmak, klasik sıralı kulüp modunda oyun oynamak, etkinliği paylaşmak, elmas yüklemek, elmas harcamak, maksimum 250 elmas yükleyip harcıyorsunuz. Bu tarz görevleri tamamlayarak biriktirmiş olduğunuz parçaları takas alanına gelerek 2 normal bilet ve 2 gelişmiş biletle takas ederek etkinlikte normal biletleri bu kısımda, gelişmiş biletleri bu kısımda harcıyorsunuz. Böylelikle şansınız varsa güzel kostümleri çıkartıp alıyorsunuz. Hatta sizlere şanslı olursanız nasıl oluyor göstereyim. Arda'nın hesabındayız. Bakalım Arda neler yapacağız. Elmas harcama görevini burada yapacağız. Ne gelecek Arda'ya? Abi inanmıyorum. İnanmıyorum. Abi inanmıyorum. Böyle bir şey olamaz. Gusion kolektör adını bile söyleyemedim. Abi yemin ederim videodayım, küfür etmeyin. Arda'ya Gusion kolektör çıkarttık. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Helal be. Hemen geri geliyoruz, etkinliğe giriyoruz. Sesinizi çıkartmayın, videodayım. Gelelim etkinliğimize bakalım, daha kostüm çıkartabilecek miyiz Arda'ya? Abi daha ne olsun. Hemen şuradan bir tane çevirelim. Ne geldi? Alucard'ın normal kostüm var mıymış? Varmış. Hemen epik çevirmelerimizi yapalım. Bakalım ne gelecek. Van Van'ın normal kostümü geldi. O da varmış. Bir tane daha yapıyoruz. Bir epik daha gelir mi? İnanmıyorum. Cahit kolektör. İnanmıyorum abi. İki tane kolektör. Bunun dışında etkinliğe kesinlikle ve kesinlikle para yatırmayın. Çünkü bayağı bir zarara girersiniz bu zamlardan sonra. O yüzden sadece premium tedarikten faydalanın. Gerisini zorlamayın. Etkinlikle ilgili kesin tarihe ulaşır ulaşmaz da detaylı bilgileri vereceğim.
Biraz da oyunumuza gelecek olan yeni kostümlerden bahsetmek istiyorum. MLBB oyunun unuttuğu Kadita kahramanı ile ilgili böyle bir kostüm anketi var. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi ilerleyen günlerde kahramanımıza Epic, Kolektör ya da daha üstü bir kostüm olarak gelecek. Kostümlere baktığımız zaman benim en çok hoşuma giden şu kostüm arkadaşlar. Bayağı bir bayıldım. Çok hoşuma gitti yani. Anket dışında Kaditacıları böyle bir kostüm daha bekliyor. Bunun yanı sıra ekranda görmüş olduğunuz bu Kadita kostümü de ilerleyen günlerde seri kostüm olarak oyunumuza gelecek. Pous kahramanının anketinde son aşamaya gelindi. Ekranın alt kısmında görmüş olduğunuz kostümlerden birisi de Pous için yakında oyunumuza gelecek. Belerick kahramanının son zamanlarda bayağı bir tercih edilmesi Mobile Legends oyununu kostüm çıkartmaya etmiş olmalı. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi Belerick için epik ya da kolektör olarak gelecek. Alpa kahramanı ile ilgili yapılan kostüm anketinin kazananı bu kostüm oldu. Önümüzdeki günlerde Squad, All Star ya da epik kostüm olarak oyunumuzda göreceğiz. Melissa kahramanının bu anketi yeniden piyasaya sürüldü. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi ilerleyen günlerde oyunumuza Epic, Kolektör, Zenit ya da Cadılar Bayramı kostümü olarak gelebilir. Mobile Legends oyunu büyülü çark kısmını yenileyecek arkadaşlar. Büyülü çark kısmının yepyeni bir arayüzü olacak ve burada çekilişler yaparken Legend kostümler dışında farklı kostümleri alabileceksiniz ve elinizde bulunan fazlalık kaynakları Legend çekiliş yapabileceğiniz farklı parçalara dönüştürebileceksiniz. Form sitelerinden elde edindiğim bilgi bu şekilde. Görsel detaylar yok. İlerleyen günlerde çıkınca paylaşacağım ama gelecek olan yeni Legend kostümlerle alakalı çok ilginç muhabbetler dönüyor. Sırf bu yenilenme yüzünden Legend kostümlerin gelişi ertelendi. Biliyorsunuz oyunumuza Johnson kahramanı için geçtiğimiz aylarda Temmuz-Ağustos aylarında böyle bir Legend kostüm gelecekti. Bir türlü gelmek bilmedi. Kostümün test sunucularında ses efektleri bile oluşturulmuştu ama şu anki söylentilere baktığımız zaman Mobile Legends oyunu Fanny kahramanının Legend kostümünün giriş animasyonunu tamamlamış. O yüzden Fanny Legend kostümünün Johnson Legend kostümünden daha önce gelme durumu olacakmış. Geldiğinde büyülü çarkta yerini alacakmış. Elimizdeki büyü çekirdekleriyle birlikte buradan Fanny'nin Legend kostümünü alabileceğiz. Test sunucularında ses efekti oluşturulan Johnson'ın bu Legend kostümünün ertelenişiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Geçtiğimiz videolarda anket ile seçilen bu kostümün değiştirilip ekranın ortasında görmüş olduğunuz bu kostümün Legend olarak gelme ihtimalinden bahsetmiştim. Bu durumda Johnson Legend kostümünün gelişini ertelemiş olabilir ama benim düşüncem Legend alanının yenilenecek olması Legend kostümlerin gelişinin değişmesinde önemli bir rol oynamıştır. Alucard Legend kostümünün revampını da soracağınızı tahmin ettiğim için de onunla ilgili şunu söyleyeyim. Alucard Legend'in ertelenmesi Star Wars etkinliğinden dolayı. Star Wars etkinliği kalktıktan belli bir süre sonra Alucard Legend revampını da oyunumuzda göreceğiz. Şunu da söylemek istiyorum. Oyunumuza gelecek olan Legend revampları olsun, yeni gelecek olan Legend kostümler olsun. Bunların her biri geldiğinde büyülü çarka 1x ve 5x çekiliş için bir hafta sürecek indirimler de gelecek.
Legend'lerle ilgili bilgi kirliliği olduğunun farkındayım canlar. Ama ilerleyen günlerde bu kirlilik ortadan kalkacaktır. Kesin detaylarla karşınızda olacağım. MLBB oyunu yeni özellikleri getirmeye devam ediyor. Yeni gelecek olan özelliğimizin adı MLBB Akademi. MLBB Akademi'de yapmış olduğunuz başarıya göre Mobile Legends oyunu sizlere özel profil çerçevesi veriyor. Bunun yanı sıra MLBB Akademisi'nden mezun... <laughs> Bu birazcık şey oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. MLBB Akademisi'nden mezun olan öğrencilere özel avatar çerçevesi olacak arkadaşlar. Zaten profil çerçevesinde görüyorsunuz. Ya söylerken birazcık komiğime gitti arkadaşlar. O yüzden şey yaptım yani. Benim anlatımımdan dolayı yani yanlış anlaşılmasın. Bu çerçeveyi alacağız. Bunu alacağız. Özellik nereye gelecek onu göstereyim. Şuradaki alana odaklanın arkadaşlar. Bakın burada Layla ile ilgili bir şey var ya, altında MLBB Akademi olacak. Yani oyundan gösterecek olursam bakın şurada new işareti var ya, buna tıklıyorsunuz. Alt tarafta Layla'nın atölyesi diyor değil mi? Layla'nın atölyesinin altında da MLBB Akademi olacak. Oraya girdiğiniz zaman bu atölyede böyle görev yerleri falan var ya, Mobile Legends sizlere öğreten şeyler. O akademi kısmında da buna benzer şeyler olacak. Buradaki görevleri vesaire yaptıkça da akademiden mezun oluyorsunuz. Sonucunda da akademi avatar çerçevesi ve profil çerçevesi alıyorsunuz. Hatta MLBB Akademisi'nde birçok popüler eşya, kostümler, kostüm aldığımız yerler vesaire de olacakmış. Bununla ilgili farklı söylentiler de var. Özel bir etkinlikle birlikte verilme durumunun olduğundan bahsedenler de var. Detaylar çıktıkça sizlere aktarıyor olacağım. Her videomun yorumlarında KOF etkinliği ne zaman gelecek? Eski KOF'lar ne zaman gelecek dediniz. Ben durur muyum? Gittim araştırdım arkadaşlar. Eski KOF'lar bu yılın sonuna doğru, yani 11. 12. ay gibi ya da önümüzdeki yılın Ocak, Şubat, Mart aylarında tekrardan oyuna gelecekmiş. Aynı mantıkta eski KOF'ları alabileceğiz. Eski KOF'lar geldikten sonra yeni yılın ortalarında ya da yeni yılın sonlarına doğru Part 4 KOF serisi gelecekmiş. Part 4 KOF serisinde olması planlanan birçok aday var arkadaşlar. Bunlardan birisi sağ tarafta Veil'i görüyorsunuz. Sol tarafta Eudora'yı görüyorsunuz ki Eudora KOF kostümleri için çok ciddi bir aday. Badang var, Sun var, Hayabusa var ve birkaç kahraman daha var. Yeni gelecek olan KOF serisiyle ilgili detaylı bilgileri önümüzdeki videolarda sizlere vereceğim. Ama sizler için önemli olan eski KOF'ların ne zaman gelişiydi? Bu yılın sonuna doğru ya da yeni yılın ilk 3 ay içerisinde eski KOF'ları tekrardan oyunumuzda göreceğiz. Önümüzdeki videolarda da Part 3, Part 4 KOF serisiyle alakalı da çok önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bu ay oyunumuza gelecek olan Suyu, sonrasında Lucas ve sonrasında da bu kahraman. Bu kahramandan sonra bir kahraman daha Mobile Legends oyunu Naruto işbirliği için yeni kahramanları ard arda getirmeye devam ediyor. Lucas'tan sonra bu kahraman test sunucularında yerini alacak. 1-2 hafta içerisinde test sunucularında olacaktır. Detaylı tanıtımını sizlere yapacağım ama ön bilgilendirme yapmak istiyorum. Çeviriye göre kahramanımız Solari Adası civarında yaşayan, büyük yılanın kanını miras alan yılan kuyruklu bir kız. Belli dövüş yeteneklerine sahip, dövüşlerine bağlı olarak takım arkadaşlarını ve kendi EP'sini iyileştirebilen bir destek kahramanı olacakmış. Test sunucularına yeni gelecek olan kahramanın ulti ve skill shotları bu şekilde. Yakından inceleyelim. Normal saldırıların efektleri bu şekilde. Birinci skill'i bu şekilde. Bulunduğu yerden belirttiği alana doğru bir şey fırlatıyor ve hasar veriyor. İkinci skill'i bu şekilde. Kendisi gölgeler halinde rakiplerine doğru giderek hasar veriyor. Ulti yeteneği de bu şekilde. Çok ilginç. Rakiplerini bağlıyor, böyle yukarıdan aşağı vuruyormuş gibi. Kahramanı gerçekten çok merak ettim. Yeni gelecek olan kahramanın hikayesine baktığımız zaman Kadita ve Badang ile uyumunun olması da çok şaşırtıcı. Aslında yeteneklerine baktığımız zaman su var, dövüşmek var. Buradan yola çıkarak bir bağlantı kurabiliriz. Kahramanın hikayesi de çok ilginç olacaktır. Yeni gelecek olan kahramanımızın hikayesiyle ilgili farklı pozlar da var. Hikayesinde Badanka bayağı bir kızgın gibi duruyor. Form sitelerindeki bilgiye göre oyunumuza 128. kahraman olarak gelecek olan bu kahraman Naruto işbirliği Sakura için geliyormuş. Yeni kahramanımız hayırlı olsun diyelim. Detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. Kolektör kostümleriyle ilgili çok önemli gelişmeler var. Hatta Mobile Legends oyunu yeni bir kolektörü daha bizlere ücretsiz verebilirmiş. Geçtiğimiz videolarda ilk kolektör haberini verirken Novaria kolektörün önümüzdeki ay geleceğini söylemiştik. Daha sonraki videolarda Novaria'nın iptal edildiğini ve yerine Aurora kolektör kostümünün geleceğini söyledim. Daha sonra Mobile Legends oyunu gelecek olan kolektör etkinliğinin tasarımlarını dizayn ederken en son sürüm güncellemesine şu sağ taraftakini getirdi. Yani Novaria kolektör var, parça kolektör yok. Çok ilginç bir durum arkadaşlar. Sonrasında belli yazışmalar oldu. Bu yazışmalardan sonra test sunucuları için açıklama geldi. Bu açıklamaya göre Aurora'nın ekranda görmüş olduğunuz kolektör kostümü iptal edilmemiş. Önümüzdeki ay bu gelecekmiş. Şimdi diyeceksiniz ki madem öyle niye bu kadar tantana yapıyorsun? Aslında amacım tantana yapmak değil arkadaşlar. Test sunucusunda kolektör kostümleriyle alakalı değişik şeyler oluyor. O yüzden önümüzdeki ay kolektör kostümünün Aurora'ya gelişini sizlere anlatırken bazı şeylerin değişebileceğini de aklınıza bulundurmayı unutmayın. Bir de şunu söyleyeceğim. Ciddi anlamda form sitelerinde dönen muhabbet şu: Mobile Legends oyunu önümüzdeki aylarda oyuncuları için yeni bir kolektör kostümü daha ücretsiz verebilirmiş. Bunları araştırıyor olacağım. Son gelişmeleri yine sizlere aktarırım. Bu ayın 20'sinde yenilenecek olan parça mağazaları ile ilgili son gelişmeleri aktarmak istiyorum. Premium kostüm parçası mağazasında herhangi bir değişiklik yok. Kahraman parçası mağazasına baktığımız zaman Zilong, Harley, Akai, Natalia, Uranüs kostümleri kalkıyor. Bu kostümlerin yerine Mia, Freya, Franco, Aurora ve Belerick kostümleri geliyor. Kahraman parçası mağazasından Rabbi, Feni, Hanabi, Lancelot, Angela, Kerry, Beatrix ve Eamon kahramanları kalkıyor. Bu kahramanların yerine Zax, Lila, Benedetta, Vale, Xavier, Arlott, Martis, Novaria kahramanları geliyor.
Buraya kadar izleyip vaktinizi ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım buna değmiştir. Umarım video sizler için güzel ve bilgilendirici olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mobile Legends oyunu ile ilgili önemli gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.